Abi,
Hı?
sen Zehra'yı sevmiyor musun?
O nasıl söz şimdi Betül? Seviyorum tabii.
O zaman Melis'in senin evinde işi ne abi? Ha bu yaptığın doğru mu?
Betül, Melis biraz zor günler geçiriyor. O yüzden benim evimde.
Asıl o zor günleri Zehra geçiriyor abi. Senin şu an onun yanında olman lazım. Abi gerçekten seni anlamıyorum. Yani Melis şu an senin evinde olduğuna göre o Zehra'nın gönlünü nasıl almayı düşünüyorsun?
Betül, ben bir şekilde alacağım Zehra'nın gönlünü. Sen şimdi onu bunu boş ver de. Bugün şu Semih denen lavuk çıktı karşıma. Resmen seni benden istedi yani ulu orta. Ya vallahi billahi yani kimliğimi açık etmemek için zor tuttum kendimi, yoksa patlatacaktım yüzünün ortasına. Ya sen çıkartmadın mı şu yüzüğü? Konuşmadın mı çocukla?
<clears throat> Ya abi ya.
Betül, ya abi ya falan anlamam. Ben seni o herife vermem o kadar. Ya güvenme şu herife, o kadar güvenilir biri değil diyorum sana. Şu Semih defterini lütfen kapat. Bir daha duymayayım artık Betül. Ben çıkıyorum.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.